Koşalım biraz. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizlerle birlikte bir otostop macerasına başlamış durumdayım. İlk otostopumu çektim. What's your name? Up. İsmi sadece Up. Burada böyle isimler kısa kısa. Aldı beni, birlikte gidiyoruz. Where are you going?
Surat Thani.
Surat Thani'ye kadar gidiyormuş. Ben de onunla birlikte gideceğim. Çok güzel denk geldi çünkü tek atmış oldum. Normalde istediğim yer de orası. Yaklaşık 300 kilometre var burayla ora arasında.
337 kilometers.
Ondan sonra ben orada küçük bir ada var. Koh Samui diye geçiyor. Orada Full Moon Party diye büyük bir parti düzenleniyormuş. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu arada bir önceki videoda çok güzel oldu böyle. Tayland'ın kuzeyinde motorla başlayan maceramı trenle Bangkok'a geçmem ve oradan buraya kadar da otostop çektiğim uzun bir video oldu. Onu da kartlar kısmına koyuyorum. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneriyorum. Bugün ne yapacağız? Ondan küçük bir bahsedeyim. Kısaca aklımda şimdi gideceğim şehirde bileklik satmak var. Ondan sonra kamp yapıp bugünü böylece tamamlayacağız. Zaten olayların çoğu spontane geliştiğini de biliyorum. Ben şimdi burada başka bir şey derim, başka bir şey yaparız. Neyse, birazcık olayları akışına bırakıyorum ve lafı fazla uzatmadan macera başlasın. Nerede? Maymunluk yapma, gözü kızı gözü kara demek, çözüp durup çözüp para demek. Şöyle bir benzin istasyonunda durduk, biraz mola vereceğiz. Şu arabayla gidiyoruz. Yaklaşık 300 kilometrenin 200 kilometresi bitti. Saatlerdir yoldayız. 100 kilometreye yakın daha yolumuz var. Oraya gidince kamerayı açacağız. Fazla da konuşmak istemiyorum çünkü ön kameram berbat.
บ้านของคุณสินนะคะจะเป็นสองชั้น ซึ่งชั้นล่างจะเป็นปูน แต่ข้างบนอ่ะ
Resmen Surat Thani'ye girmiş bulunmaktayız şu anda ama karanlık oldu. Hiç böyle beklemiyordum ya. Daha erken geliriz diye düşünüyordum. Sonuçta 300 kilometrelik yol. Arkadaşlar şu anda Surat Thani'ye geldim. İlk izlenimlerimi hemen aktarıyorum. Burası diğer şehirlere göre çok daha az turistik. Daha hiç turist görmüş değilim. Daha ilk dakikalarım ama şu anda karnım çok aç. Hemen yiyecek satılan bir noktadayım. Burada kendime uygun bir şey bulup yedikten sonra kamp atacak bir yer bakacağız beraber. Yemeğimi aldım. Şöyle bir pilav, bir de iki tane but aldım. Çok açım ve proteine ihtiyacım var. Bugün benim için aşırı yorucuydu. Şu anda video çekmek bile gerçekten zulüm gibi. Ondan dolayı çok uzatmadan yemeği yiyip kalkacağım hemen.
Bir sonraki günden selamlar arkadaşlar. Yemek yedikten sonra kamp atacak bir yer baktım kendime. Şehrin böyle ucunda köşesinde boş büyük bir park vardı. Burada çadırımı kurdum. Çadırımı toplayıp şehri biraz keşfetmeye çıkacağız. Geldiğim bu yeni şehirden birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. Surat Thani, Tayland'ın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Yaklaşık 1 milyon nüfusu var. Şehir merkezinde yaklaşık 100 bin insan yaşıyor. Burada insanların çoğu balıkçılıkla geçiniyor. Tayland genelinde turizmden geçinen çok fazla şehir var ama burası oralar kadar nasibini almamış gözüküyor. Bunun nedenini bilmiyorum fakat Surat Thani kelime anlamıyla The City of the Good People kelimesinden türeyen, yani iyi insanların şehri anlamına geliyormuş. Aynı zamanda internette yazdığı kadarıyla Budistliğe çok bağlı bir şehirmiş. Fakat bu durum biraz çelişkili çünkü gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla diğer şehirlere oranla Müslümanlık popülasyonunun en yoğun olduğu şehirlerden bir tanesi. Eğer bir gün yolunuz Tayland'a düşerse mutlaka Surat Thani'ye birkaç günlük de olsa gezi planı yapmanızı öneririm. Çünkü burası turisti çok fazla görmediği için kültüre biraz daha bağlı, onu söyleyebilirim. Ve sakın ha buradaki nehre girip yüzmeye çalışmayın çünkü çok kirli gözüküyor. Her şey buraya doğru akıyor. Turistler genelde bu şehri geçiş güzergahı olarak kullanıyorlar. Burada Koh Samui diye bir ada var. Oraya gidiyorlar. Orası turistik açısından çok popüler çünkü her ay sadece bir kere Dolunay'da düzenleyen Full Moon Party diye bir olay varmış ve plajda on binlerce insan aynı anda dans edip eğleniyormuş. Böyle bir parti yokmuş. Okuduğum kadarıyla Tayland'ın en büyük, en popüler eğlencelerinden bir tanesiymiş. Biz de göreceğiz bakalım söylendiği kadar var mı? Bu zaten başka bir videonun konusu. Eğer siz de bu videoyu merak ettiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu paylaştığım an haber almak istiyorsanız da bildirim zillerini açmayı unutmayın. Koh Samui adasına Full Moon Party'ye geleceğiz ama bugün konumuz Surat Thani. Şehri gezmeye devam edelim. Böyle elektronik cihazları satan bir yer gördüm. Hemen şehrin nehri burada kalıyor. Burada iPhone çeşitleri yokmuş ama diğer bütün telefonları görmek mümkün. Ve fiyatını şöyle söyleyebilirim. Türkiye'nin yarı fiyatına. Zaten apayrı bir videoda yapmayı düşünüyorum telefon fiyatları ile ilgili, elektronik fiyatları ile ilgili.
Bir pazara denk geldik. Böyle her tarafta yiyecek içecek satıyorlar. Ama sadece yiyecek içecek. Böyle bizim bilmediğimiz çeşitler de var. Mesela baksana, burada bildiğin atapot var ya. Aa, midye, balık, deniz ürünleri hep işte. Karides. Az önce burnuma böyle peynir kokusu gibi bir şey geldi. O kadar mutlu oldum ki. Ama daha yok ya, görmedim. Özellikle bugün bakacağım gidip peynir var mı diye markete. Abi çok ilginç şeyler var. Şuna bakar mısınız ya? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoya bir like atmayı ve kanalıma abone olarak macerama katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.